Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Moldova'da Rus korkusu. Moldova Başbakanı Natalia Gavrilita, Rusya'nın Ukrayna saldırılarının genişlemesi halinde bunun kendi ülkelerine sıçramasından endişe duyduklarını söyledi. Başbakan Gavrilita, C N N International'la yaptığı bir röportajda, komşu ülke Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından Rusya'nın yönünü Moldova'ya döndürmesi ihtimalinden kaygı duyduklarını belirtti. Bir takım kaygılara sahibiz. C N N'in röportajı sırasında Rusya'nın gelecekte Moldova'ya karşı nasıl bir tavır alacağı yönünde bir soruyu cevaplayan Gavrilita, Rusya'nın saldırıları Ukrayna'nın güneybatı kesimine ve Odessa bölgesine doğru ilerlemesi durumunda endişelerimiz artacaktır. Doğal olarak şu anda bir takım kaygılara sahibiz diye konuştu. Gavrilita ayrıca bir ülkenin uluslararası hukuku görmezden gelerek bir ilhak girişimi başlatmaya yeltenebilmesinin yalnızca Moldova'yı değil, birçok ülkeyi de endişelendireceğinden bahsetti. Rusya'nın Moldova'ya yönelik bir saldırı başlatması ihtimalinde savaşın Ukrayna sınırında yer alan Transdinyester bölgesinden ülkeye doğru yayılabileceği belirtiliyor. Moldova bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nden bağımsız olurken, ülkenin doğusundaki Transdinyester bağımsızlığını ilan etmiş, çıkan çatışmalar bin dokuz yüz doksan ikide ateşkesle son bulmuştu. Bölge bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana Rus yanlısı güçler ve Ruslarca idare ediliyor. Transdinyester'de Rus güçlerinin de konuşlu olduğu ifade ediliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.